Büyük elmanın sırrı. Bir zamanlar kocaman bir elma ağacının büyüdüğü bir köy vardı.
Buraya gitmiyor ya. Bura ne oldu ya? Çalışsana artık ya.
Ya kız bebek Sonic, burada kitap okumaya çalışıyorum. Biraz bırakmadın bütün yol boyunca.
Ya Berca abla gitmiyor gitmiyor. Tren duydu. Sanki laylardan çıktı gibi ses geldi.
Yok daha neler. Tren niye durduk yere raylardan çıksın canım? Olur mu öyle şey? Bir sessiz oldu artık, kitabımı okuyayım ya. Bak kitabımı okuyamıyorum senin yüzünden.
Ya yemin edeyim bir de şeye bakmamız gerekiyor. Gitmiyor gitmiyor.
Of kız bebek Sonic ya. Tamam, herkes yerinde mi? He? Bebek Sonic, Buğra. Bir dakika ya, diğerleri nerede? Eyvah. Bir dakika bir dakika. Diğerleri yok. Hop. Kız bebek Sonic, diğerleri nerede?
Berca abla sana diyorum ki tren yayından çıktı. Bak inanmıyorsun, yayında değil.
Bu ne ya böyle? Baksana kız bebek Sonic.
Ha, bir dakika. Hey hey, durun durun. Tren nerede durmuş böyle ya? Bakar mısınız? Rampa var burada.
Evet ya, bu rampada neyin nesi böyle? Rotamızda böyle bir şey yoktu. <gasps> Yol bölünmüş. Kız bebek Sonic şuraya bakın. Hey hey, gelin gelin.
Ay bu da ne böyle? Gözlerime inanamıyorum. Yoksa mahsur mu kaldık burada Berca?
Panik yapmayın. Ben de panik oluyorum. Kız bebek Sonic ne yapacağız şoförüm?
Berca abla bebek Sonic de yok. Trenden düşmüşler galiba. Siz sallanmadınız mı? Laydan çıktıktan sonra. Durun, benim de iyi bir fikrim var.
Ya ne yapıyorsun? Boş boş vaktimizi harcama. Şimdi nasıl kurtulacağız onu düşünmemiz gerek.
Tamam işte bir yol buldum. Şimdi bu bloklarla karşıya giden bir yol yapacağım. İstasyon karşıda kaldı. Sonrasında istasyonda birazcık mola verip düşünürüz. Belki oradan güvenlik de çağırabiliriz.
Ha, güvenlik yani herhalde insanları çağırabiliriz diyorsun, bize yardım edebilecek kişileri, değil mi?
Evet. Şimdi buradan bayağı bir blok kırdım ben. Şimdi karşıya doğru bir yol yapacağım. Eğer bir şey olursa buranın içine girin, tamam mı?
Tamam tamam, teşekkürler kız bebek Sonic. Sen de olmasan ne yapacağız ya? Bu tren nasıl raydan çıkabilir? Hay Allah ya, şu başımıza gelene bakın. Gerçekten bu bir tuzak olmalı yani. Böyle bir şey olabilir mi? Şuraya bakın, rampa olmuş burada. Yani daha önce birisi demek ki buradan buraya uçmuş ki burada bir rampa var. Yoksa yol bölündükten sonra niye rampa olsun canım? Hey kız bebek Sonic, bir şey diyeceğim. Şu rayları alıp acaba kırıp trenin altına soksak, düzeltsek burayı. Bu treni bu rampadan uçurabilir miyiz?
Yok daha neler Berca abla. Sen hayal dünyasında mı yaşıyorsun? Zaten tren dökülüyor, bak görmüyor musun? Eski bayağı. Yolda kalınız.
Doğru diyorsun ya. Tamam o zaman gelin hadi yolumuza devam edeceğiz mecbur. <gasps> Bak dikkat et ha, aşağı aşağı düşersin.
Yok yok, sen rahat ol. Ben şimdi hemen bu yolu yapacağım. Sonrasında karşıya geçeceğiz ve mutlu mesut evimize...
Kız Bebek Sonic. Ay ödümü patlattın ya. Dikkat et dedim sana işte. Bak dikkatli olmuyorsun hiç.
<laughs> Nasıl da düştüm ama tamam sorun yok, iyiyim ben.
<laughs> Allah'ım ya, hem düşüyor hem kendisine gülüyor. Bende hiç blok yok bak. Senin bize yardım etmen gerek.
Tamam hemen sakin olun, geliyor kız bebek Sonic. Hemen yetişiyorum size.
Tamam sen dikkat et, önüne bak da ilk önce. Sen ilk önce bir kendi önüne bak, sonra bizi kurtarırsın. Heh, tamam gelebiliriz şimdi. Hop gelin bakalım. Oh, tamam geçtim, geldiniz mi? Dikkat edin dikkat edin.
Tamamdır ben de geldim. Ay ben de geldim, ne yapacağız şimdi Berca? Mahsur kaldık galiba burada.
Durun panik olmayın. Kurtulacağız buradan. Emin olun, güvenin bana. Heh, şimdi geldik sonunda şu tren istasyonuna. Bir girelim bakalım nasıl bir tren istasyonuymuş burası. Aa bir şey diyeceğim. Burası ters sanki. Burası trenin yolu değil mi?
Bir terslik var ama ben çözemedim. Bir içeri girelim bakalım bir ne var mı? Merhabalar, kimse var mı?
Ne? Kimse yok mu? Kapı açıldı. Bakalım. Hii, içecek, içecek, içecek istiyorum. İçecek yok mu? Dilim damağım kurudu ya. İçecek yok mu kız Bebek?
Ya ben nereden bileyim Berca abla, geliyorsa geliyor, gelmiyorsa yoktur.
Of ya çok da susamıştım, içecek yok. Heh, tuvalet. Oh sonunda tuvalet. Kapıyı da kapat. Oh be sonunda tuvalet buldum. Hemen gireyim de şu tuvaletimi yapayım artık. Altıma yapacağım yoksa. Hop şöyle yapayım. Ay! Ay ne oldu be? Kız Bebek imdat yardım edin. Deliğe düştüm, deliğe düştüm.
Berca abla, Berca abla neredesin? <laughs> Berca abla deliğe nasıl düştün? Neredesin?
İçindeyim, delikteyim kız Bebek, boğulacağım şimdi. Oh be tamam çıkabildim. Sen de olmasan kız Bebek nasıl kurtulacaktım hiç bilmiyorum valla. Çok yardımcı oldun.
Ne demek Berca abla, rica ederim.
Bir de ciddiye aldı beni ya. Kendim kurtuldum. Şöyle ellerimi de yıkayayım da. Heh, tamam. Şöyle sabun da alayım birazcık. Oh tamam. Şimdi rahatladım valla. Sıkışmıştım bayağı bir trende. Hiç tuvalet yoktu çünkü. Bu ne? Burada yangın tüpü var. Bu ne? Burada su içme yeri var. Burası ne? Ha burası erkek tuvaleti. Çık çık. Yanlış yere girmişiz.
Ben buraya tuvaletimi yapabilir miyim?
Hayır orası erkekler için kız Bebek. Senin şey misin sen? Erkek misin? Gel çık bakalım tuvaletten.
Ben ne bileyim, bu ne işe yarıyor peki? Tuvaletleri nasıl yapıyorlar burada?
Boş ver sen çok kafanı yorma. Gel kız Bebek, gel gel. O sana göre değil. <laughs> Öyle değil. Öyle mi yapılıyor sence?
He böyle işte, böyle çömeniyorsunuz işte, böyle piş yapıyorsunuz.
<laughs> Ya çık şu tuvaletten kız Bebek ya. Çık çık. Gel burası erkek tuvaleti, boş ver. Of na. Aa kola. Kola gelmiş. Vallahi gelmiş. Bak içinde kola varmış bunun. Oh be. Tamam kola içebileceğiz. Şu kolaları alalım. Oh şimdi ne güzel kola içeriz buna.
Ay kızlar ne yapacağız ya? Ben gerçekten inanamıyorum yani. Yarın kuaför randevum var. Nasıl yetişeceğim?
Yahu biz diyoruz ki mahsur kaldık komple. Aslı polis diyor ki kuaför. Kuaför mü önemli olan şimdi aslı polis gerçekten? Biz buradan nasıl kurtulacağımızı bile bilmiyoruz. He?
Helikopter. Helikopter değil mi o ya? Uçak uçak. Hey hey hey. Gelin, bir şey buldum, bir şey buldum. Ne var burada? İşte buldum. Helikopter buldum. Bakalım. Aa, ama çalışmıyor. Galiba bunun benzini yok. Hayır arkadaşlar, gitmiyor bu. Sanırım benzini yok bunun.
Ben buldum. Anam. İşte bak benzin de var Berca abla.
Oo tamam, süper. En azından motorla belki bir yerlere gidebiliriz. Heh, rampa buldum. Birazcık şöyle rampaları da alalım. İşimize yarayabilir. Ha, şöyle rampaların hepsini alalım. Tamam, başka bir şey var mı, başka bir şey? Başka bir şey yok galiba burada.
Buldum. Ben buldum. Sprey boya buldum.
Ya sprey boya <laughs> ne işimize yarasın? Heh, su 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 su. Bakalım şöyle şu suları alalım. Oh, tamam. Şimdi şu suları bir deneyelim bakalım şöyle. Oluyor mu? Oldu. Bu ne? Ah, et buldum, et et et. Et de buldum. Şöyle etleri de alalım. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok gibi. Tamam. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Tamam kız büyük gel gel. Şu motoru alalım. Karşıya bir gidelim bakalım. Karşıda belki bir yer buluruz şöyle. Hop, motorumuza binelim. Aslı polis sen değil de kız büyük sen benimle gelsen olur mu? Sen işe yarıyorsun çünkü işime yararsın sen şimdi. Karşıda yemek falan buluruz.
Ya duy blok kırıyorum.
Ya dur şimdi dur. Bloğa ihtiyacımız yok. Bilmiyorsan gidiyorum ben. Tek başıma gidiyorum. Terk ediyorum hepinizi.
Tamam geliyorum Berca abla, bir dakika. Bir işim var, bir iki dakika bir beni bekler misin ya?
<laughs> Tamam, bekliyorum. Ne yapacaksın? Fırın yaptın. Evet, çalışma masası yaptın. Ne işimize yarayacak şimdi bunlar?
Yahu bir iki dakika beni bekler misin? Ana ana. Bir bildiğim var ki seni burada bekletiyorum.
Tamam, bekliyorum. Of of. Vallahi içim şişti ya. Canım sıkıldı burada. Ne güzel yola çıkmıştık. Şöyle güzel bir Van turu yapacaktık. Yapamıyoruz onu da. Ne güzel soğuklara gidecektik. Kar oynayacaktık. Tatil yapacaktık. Yok, yapamıyoruz. İyi ki bir de o ekspres turu yapalım demiştik. Onu da yapamıyoruz. Kız bebek Sonic, ne yapıyorsun hala sen? Bitmedi mi işin?
Bir dakika çok az kaldı. Şunları da kırdık mı? Oh oluyor valla. Ne güzel yiyeceğiz şimdi hepsini.
Sen 2 saattir beni o etleri pişirmek için mi bekletiyorsun? Ben tek başıma gidiyorum. Sen burada kal. Allah'ım yarabbim ya. 2 saattir beni etleri pişirmek için bekletiyormuş. Hava kararacak, zombiler gelip bizi yiyecek. Bizim etlerimizi pişirecekler. Göreceksin.
Geliyorum geliyorum. Hala pişti, geliyorum geliyorum geliyorum. Bence aşk koyan ben gelsem olmaz mı ya? Ay ama şey orada öcüler möcüler vardır. Başımıza bir şey gelmesin aşko.
Yok yok, sen gelme Aslı polis. Sen hiç olmaz. Kerem komiser olabilir aslında da. Tamam, geliyor musun gelmiyor musun? Bak Kerem komiseri alacağım ona göre.
Tamam geliyorum, bitti yedim. Karnım doydu, şimdi keşfe çıkabiliriz.
Tamam. Hadi sürüyorum, sıkı tutun bak. Şimdi buradan karşıya uçacağız. Uçamayız karşıya.
Rampa. Kız bebek Sonic, bu rampaları dizmen gerekiyor. Dizebilir misin? Şuraya dizmen gerek. Bu rampaları dizersen karşıya motorla uçabiliriz.
Tamam yapayım herhalde. Sen et ister misin? Bende et var.
Evet ya, iyi olur aslında. Benim de karnım acıktı.
Tamam bir dakika et de yani.
Tamam tamam tamam, gerek yok. Sen git, sen git. Rampayı koy. Ben hemen etler buradaysa etleri alıp geliyorum. Vallahi ne bekletti beni ya. Ne etmiş kardeşim. 2 saattir etler için bekliyoruz. Etler nerede? Etleri nereye koydu bu?
Aşko bende var, istersen vereyim sana.
Ay çok iyi olur Aslı polis ya. Vallahi karnım acıktı.
Tamam aşko, al bakalım işte, attım sana bir sürü.
Hah, teşekkürler. İyi de bunlar pişmemiş et ya. Çiğ çiğ verdi bana. Kız bebek Sonic, sende ısıtıcı var mı?
He var işte, yaktım burada bak. Burada kömür var, odun var. Sen burada işte bilirsin, pişmiş et de var.
Oo, teşekkür ederim. Şöyle pişmemişleri de içine koyalım. Pişsinler. Tamam, şimdi ben şunları... Vurma vurma, canım azalıyor. Bak Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Tamam tamam. Şimdi ben lambayı yaptım, uçacağız. Hadi bin bakalım Berca abla. Deneme yapayım mı?
Yok yok, deneme falan yapma, uçarız. Hadi uç bakalım, uçur bizi. Ama geriden gelip de uçur, tamam mı?
Tamam deniyorum bir dakika. Hey yolu açılın bakalım. Çekilin bakalım.
Dur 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 dur. Aslı polis, sakın gelmeyin bizimle.
Berca abla hazır mısın? Sıkı tutun bak, hazırsan uçuyorsunuz.
Tamam, sıkı tutundum. Uçur bakalım bizi kız bebek Sonic. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay! Ay! Oh, vallahi çok korktum kız bebek Sonic. Trene sokuyordun az kalsın bizi. Trenin içine giriyorduk az kalsın.
Aşko ben de gidiyorum ya, beni de alın.
Aslı polis sakın gelme bak, git peşimizden.
Ay of tamam ya, ay ya, Allah Allah, size kaldık sanki.
Hadi kız bebek Sonic, bas gaza gidelim bakalım. Sür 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 sür. Heh, şuradaki ev, şuradaki ev. Şuradaki evde bir duralım bakalım. Belki şu evde bir şey bulabiliriz. Tamam dur dur dur. Şu evde duralım artık. Heh, dur vallahi başım döndü ya. Kaç saattir. Heh, dur bakalım şöyle inelim. Burada bir şey var mı? Burada bir şey var mı? Burada hiçbir şey yok.
Aha işte ne buldum. Berca abla buraya gelmelisin. Ana ana şöyle bana. Var mı bu dünyada benden daha güzeli bu dünyada?
<laughs> Ya sen ne yapıyorsun kız bebek Sonic? Aynanın ne işi var burada?
Sandıkta buldum. Ay baksana ne kadar da güzel iş ya. Ay dur bir tane selfie. Bizi çeksene böyle.
Yahu al tamam, çek bize, hadi bakalım, hatıra kalsın. Bu da Doğu Ekspresi turunda ne oldu? Kaybolmuş hatırası.
Evet, Doğu Express turunda kaybolma hatırası. He şöyle. Evet şimdi dur Berca abla. Şimdi bir tane akım var, onu yapacağız, tamam mı?
Yok tamam, fotoğraf çektiysen bitti, hadi gidelim artık.
Of ya, ne güzel akım yapacaktık. Tamam sen o zaman bir tane öpücük at.
<laughs> Ya tamam. Heh, oldu mu?
Tamam çektim.
Ay çok güzel oldu. Şimdi bunu aşağıda paylaşacağım benim sayfamda.
Tamam, paylaş paylaş bakalım. Bir şey diyeceğim ya. Ayna bulduk da biz bu evde hiçbir şey bulamadık. Ya böyle hiçbir şey bulamadan geri dönersek ne yapacağız? Yoksa burada sonsuza dek burada aç susuz mu kalacağız?
Ya Berca abla ya, bakalım motordan sen ağır geliyorsun herhalde.
<laughs> Hayır, ben ağır falan gelmiyorum. Sür sen sür. Heh, git bakalım. Of of. He? Dur dur dur. Bir dur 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 dur. Dur dur. Ya dur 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 dur. Dur diyorum ya, dur diyorum. Duymuyor musun beni?
Ya duydum işte, ne olmuş ki ne? Ah Berca abla benzin buldum benzin. Artık kaçıp gidebileceğiz buradan, kurtulabileceğiz.
Aa, işte bu çok iyi oldu. Helikopteri çalıştırabiliriz de. Bir gelir misin benimle ya? Baksana biz bayağı bir yol geldik. Yani bu kadar kısa yol gelmedik trenle. Ama nedense bu trenin rayları yok burada. Bak burada bitiyor raylar.
He? Aa, bu gerçekten de öyle Berca abla. Nasıl olabilir? Yoksa birisi bize tuzak mı kurdu?
Bence var ya kesin bilerek yapılmış bir şey. Hadi gel arkadaşlarımızın yanına dönelim. Onları çok yalnız bıraktık. Hava kararırsa birazdan zombilere kalmayalım. Gidelim bakalım arkadaşlar. Şu helikoptere benzin doldurup sonrasında bu yerden kurtulmaya çalışacağız. Umarım kurtulabiliriz. Şimdi dönüyoruz bakalım. Sizler de o sırada like atıp kanalıma hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen.
Berca abla gerçekten çok yoruldum. Çok acıktım. Yemeğim de kalmadı.
Ya tamam tamam ben sürerim. Al bakalım, bende bu kadar yemek var. Bunlarla idare et şimdilik. Karşıya geçtiğimizde yine yemek ısıtırız. Hadi atla bakalım, çabuk ol. Çok beklettik Kerem komiserleri. Atladın mı?
Tamam gidebiliriz. Başka baby.
<laughs> Basıyorum gaza baby. Hoppa! Huhu! Uçtuk. Heh, geldik. Hey Kerem komiser, geldik sonunda. Oh be, şöyle park edeyim motorda. Şöyle tamam oldu. Gel in bakalım. Galiba Kerem komiserler istasyonda falan. Gel şimdi şöyle uçağa benzin dolduralım. Nerede nerede? Heh, tamam burada benzin. Şöyle benzin yerine. Ay ay dur dur dur, <laughs> ne yapıyorsun?
Ya, yanlışlıkla oldu. Tamam doğdu. Ben yemek ısıtayım kendime.
Tamam sen git bakalım yemeğini ısıt. Ocağın orada bak, ocağını al oradan.
Tamam gidiyorum. Şimdi benzini doldu. Şu anda uçak çalışıyor mu? Bak bakalım.
Tamam doluyor bakalım benzin. Oh, doldu. Hı, o ne ya? Hı? Ah, bir dakika. Orada birisini gördüm sanki. Arkadaşlar ya halüsinasyon görmedim değil mi? Ben siz de gördünüz. Durun bakalım kim var orada?
Hey, hey, kim var burada? Çık bakalım ortaya. Allah Allah. Galiba uykusuzluktan ya da yorgunluktan olsa gerek. Neyse gelin helikopterimize geri gidelim. He? <gasps> Olamaz. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Helikopterimiz. Kız Bebek ne yaptın sen? Helikoptere niye sahip çıkmadın?
Berca abla ben ne bileyim sen helikopter içinde oturuyordun. Nereye gitti helikopter?
Ne bileyim ya. Hey, hey. Dur bakalım helikopterimizi bırak. Gel bakalım buraya. Hey, bırak helikopterimizi lütfen. Başka helikopterimiz yok. Ne olur gitme. Of. Kim olabilir o ya? Kim o kim? Gördün mü?
Ne bileyim ben görmedim. Yüzünde maske vardı.
Of ya, kime benziyordu peki?
Bilmiyorum ki. Üçlü çıplak altında da mayo vardı mayo.
Of ya, kim olabilir ki bu? Ha? Görüyorum ama yüzünde gerçekten maske var. Arkadaşlar sizce uçağımızı kaçıran kim? Of ya, ne yapacağız şimdi, uçağı kaçır. Bir de uçakla takla atıyor üstüne üstlük. Resmen bizimle dalga geçiyor bu kişi.
<laughs> Nasıl da dalga geçiyor ama çok iyiydi bu. Vallahi helikopter takla attıydı.
Bak ya, bak ya. Ha? Ne oldu be? Bir ses geldi. O ses neydi?
He? Berca abla bir dakika. Ne? Ana! Uçağı mı düşürdü bu?
Aa, dur bakalım, uçak düştü herhalde. <laughs> Ne oluyor orada ya? Aha, işte şimdi elimize düştün. Kimsin sen? Gel bakalım buraya. İşte şimdi seni yakaladık. Ama nerede ya? Görebiliyor musun onu? Hı, ben göremiyorum. Hı? Aha, işte gördüm seni. Dur bakalım orada, sakın kımıldama, gitme, gidemezsin hiçbir yere. Of ya, hiç... Ne oldu ya? Kız bekle. Ah, gördüm seni. Hey, gel bakalım buraya. Bırak çabuk, bırak çabuk helikopterimizi. <laughs> İşte onu aşağı attım. Hadi gel kız bekleyin, helikopteri götürebiliyorum sonunda. Hop, şöyle yukarı doğru çıkartırsak. Oh be, tamam. Helikopterimiz hala daha çalışıyor. Sorun yok. Tamam, götürebiliyorum helikopteri. Şöyle şimdi aşağı doğru birazcık alçaltacağım. Hey Kerem komiser, kurtuluş yolu bulduk. Artık helikopteri... <gasps> Hayır, olamaz. Helikopterimiz patladı. Senin yüzünden hep.
Ya ben ne yaptım Berca abla? Ne var yüzümden? O erkeği gördüm ben. Erkek bineşiydi.
Ya of, doğru ya. Senin yüzünden de değil. Tamam. Kerem komiser ya, görmüyor musunuz? Helikopterimizi kaçırdılar.
Ha, nerede yakalayacağım onu? Nereye gitti?
Gitti gitti. Helikopteri kaçırdı bile. Helikopterimiz yok artık. Patladı helikopter.
Ha, nasıl ya? Yani burada mahsur mu kaldık şimdi? <laughs>
Bu Nasıl polis ya? Ağlıyor. Bir yolunu bulmamız lazım. Burada mahsur kalamayız.
<laughs> Mahsur kaldık. Bir daha artık polis de olamayacağım.
Arkadaşlar ya ne yapacağız hiç bilmiyorum. Kerem komiser de ağlıyor. Helikopterimiz de gitti. Sizce helikopterimizi çalan kimdi? Yani birazcık gördüm ama kim olduğunu hiç bilmiyorum. Hiç hiç bilmiyorum. Siz biliyor musunuz? Biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videonun burada sonuna geleceğim. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız yorumlara devam gelsin Berca abla yazmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.